Üç tane ses efekti oluşuyor. Biri gece farı bu şekilde oluyor. Diğeri bu şekilde oluyor. Bu da kilitleme sensörü oluyor.
Hmm.
Ne kadar? Galiba.
Güzel mi Deniz?
Evet. Anne.
Ee, şu an koltuk ranzaların da e, daha
Anne alır mısın?
Bunu mu istiyorsunuz?
sonrasında ayrılabiliyor.
Ya bunu ben vallahi bunu istiyorum.
Arabaya altı ekleme alınabiliyor yani.
Anne bana lütfen.
Ee, şu doksan iki yüz
Yap bakayım.
Bu, buna basayım mı?
altmış yüz yirmi olarak geçiyor.
Bas bakalım Deniz. Oo Deniz, arabayı çalıştırdın Deniz.
Hı hı.
Baba.
Aşağı değil mi?
Ben cidden bunu istiyorum.
Oğlum ne yapsın? Ayağını dışarı çıkar. Ayağını dışarı çıkar. Sana hepsini yaşıyor.
Anne basayım mı?
Ranzalar da bu şekilde oluyor buradaki.
Anne basayım mı?
Bas tamam, bas hadi.
Neyi istiyorsun oğlum?
Arabayı.
Hadi soralım fiyatını onu.
Sen buna bakayım.
Hı?
Alo, Kaplumbağa buyurun. Efendim Zahra.
Çıkalım.
Buyurun Tuğba Hanım. Aa evet evet tabii ki de.
Deniz beğendin mi? Beğendin mi arkadaşlar?
Evet evet.
Ha?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz Tuğba Hanım.
Aa kapısı da açılıyor. Bu gece havası bakmıyor.
Ee, sizden ricam bir müşterim var. İki dakikaya arasam olur mu sizleri?
Tamam olur olur.
Tamam, çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi yukarı çıkalım da.
Dur buraya gidelim bakalım. Deniz bir de buraya bakalım gel.
Eymen şu yatağa baksana şu başta. Buna buna. Şuna.
Anne bu daha güzel ya.
Onu abim geldiğinde de yaparım.
Deniz otur bakayım oraya.
Ben
Ne yapacağım? Anne ayakkabılarımı çıkartabilir miyim?
Çıkart yat bakayım. Deneyelim.
Zamanı yok, ben gideceğim yani.
Tamam gel.
Ben şimşek bakayım. Eşikte.
Formula bir. Araba başladı. Yarış.
Lamborghini bu ne Formula biri?
Hadi. Gel fiyat soralım da hadi bir saat var. Ben gidiyorum.
Tamam.
Nasıl bir saat?
Başka bir şey var.
Deniz gel hadi.
Anne bunu.
Deniz, ben de geleyim mi, yanına binebilir miyim?
Evet. Anne bu daha güzel ya.
Oo. Bunu mu alalım?
Evet. Arkadaşlar bakın ben ben Şimşek McQueen e, bindim. Şimşek McQueen e, ben, ben bana bindirdiğin için teşekkür ederim. Rica ederim. Oo, çok güzel.
Arabanın tekerlekli ışıkları da yanıyor. Şu.
Bay bay Şimşek McQueen. Ayakkabını giy anne. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bay bay.